Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok yaygın bir şehir efsanesini çürüteceğiz. Hepimiz en az bir kere duymuşuzdur. Tıraş olma, kılların daha sert ve kalın çıkar. Peki, bu gerçekten doğru mu? Kesinlikle hayır. Gelin size bilimsel gerçeği açıklayalım. Tıraş bıçağı sadece kılın görünen kısmını, yani ucunu keser. Kılın köküne veya yapısına kesinlikle etki etmez. Kesilen kıl tekrar uzarken düz kesilmiş uç kısmı bize daha kalın görünür. Bu tamamen bir optik yanılsamadan ibaret. Düşünsenize, eğer tıraş kılları gerçekten kalınlaştırsaydı, kellik sorunu yaşayan insanlar sürekli tıraş olarak bu sorunu çözerdi, değil mi? Bu bilgiyi arkadaşlarınızla da paylaşın ki bu yaygın inanış artık son bulsun. Daha fazla ilginç bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.